Herkese selam arkadaşlar. Bugün Mount and Blade'de ee, zeka kısmındaki becerilerimizi arttıracağız. Zeka kısmında vekil, hekimlik ve mühendislik var. Vekil iaşeciliğimizi arttırıyor. Birlik büyüklüğüne etkimiz özellikle. Hekimlik, cerrahlık, e, iyileşme oranları ve iyileşme hızımız. Mühendislik ise kuşatma esnasındaki kuşatma aletlerinin hızlı yapımı ve şehirlerdeki projeleri yapım hızlarını etkileyecek. Vekilin hızını arttırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, vekil. Birincisi olarak tutumlu ve savaşçı perhizi var. Tutumlu birlik ücretlerine yüzde beş daha az indirim. yüzde beş indirim. yüzde beş asker alma maliyetini düşürüyor. Savaşçı perhizi birliğinde yüzde on erzak tüketimi var. Tek tip erzak moral cezasına yol açmaz. Birlik ücretlerine yüzde beş daha az indirim diyoruz arkadaşlar burada. Ve alma maliyetini düşüreceğiz. Talim çavuşu mu yoksa yedi eski asker mi? Talim çavuşu birliğindeki askerlere günde artı iki tecrübe. Yönetilen yerleşkede yüzde beş daha az garnizon ücreti. yedi eski asker var. Birliğindeki dört seviye askerlere günde artı dört tecrübe. Yönetilen yerleşkede artı bir milis alımı. Ben burada garnizon ücreti ve artı iki tecrübe diyorum. Özür dilerim. Ansiklopediye geldim. Soğukkanlılık mı, sömürhaneler mi? Ee, soğukkanlılık birliğin bir ordunun parçası olduğunda yüzde on daha az erzak tüketimi. Yönetilen kalede yüzde yirmi daha az garnizon ücreti. Sömürhaneler sahip olduğun atölyelerde yüzde yirmi daha fazla üretim oranı. Birliğinde yüzde yirmi kuşatma aleti inşa hızı diyor. Biz burada tabii üretim oranımızı arttırırız ve inşa hızımız daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sömürhaneler. Etkin seferci mi, vaatlerle ödeme mi? Etkin seferci birliğine köy baskınları sırasında alınan her yiyecek için artı bir ekstra yiyecek. Birliğin bir ordunun parçası olduğunda yüzde yirmi beş asker ücreti. Vaatlerle ödeme yüzde yirmi beş yoldaş ücreti ve asker alma bedeli. Atılan zırhlar tecrübelerini arttırmak için askerlere bağışlanır. Ee, biz burada tabii ki ne diyeceğiz arkadaşlar? yüzde yirmi beş yoldaş ücretini azaltalım ve asker alma bedelimiz olsun. Ayrıca atılan zırhlar tecrübelerimizi arttırmak için askerlere bağışlansın. Yardım eli lojistikçi. Yardım eli atılan silahlar tecrübelerini arttırmak için askerlere bağışlanır. Yönetilen yerleşkede yüzde on tarife geliri. Lojistikçi birliğindeki bineklerin sayısı yaya askerlerin sayısından fazla olduğunda artı dört birlik morali.
Ve yüzde on vergi geliri. Arkadaşlar ben binekçiyim. Yani bir önceki oyunumda <laughs> binek sayım çok fazlaydı. Yani ne olursa olsun her uğradığım şehirden kesinlikle at alıyordum, binek alıyordum ve erzak çeşitliliğimi arttırıyordum. O yüzden ben lojistikçiyi seçerek yüzde on vergi geliri de arttırsın istiyorum. Destek birliklerimi yer değiştirmemi. Destek birlikleri birliğindeki yaralı askerlere ödeme yapmazsın. Yönetilen yerleşkeye bağlı köylerde yüzde yirmi ocak artışı. Yer değiştirme, asker bağışlamaktan kazanılan nüfuzda yüzde yirmi beş daha fazla etki. Yönetilen yerleşkede hızlandırılan projelerden gelen etki yüzde yirmi daha fazla. Tabii ki e, nüfuz bizim için önemli dedik. Evet. De yer değiştirme diyoruz. Gurme mi, sağlam rezervler mi? Gurme, birliğinde farklı yiyeceklere sahip olmanın moral bonusunun iki katına çıkar. Kuşatmalar sırasında yönetilen yerleşkede yüzde on daha az garnizon erzek, erzak tüketimi. Sağlam rezervler yüzde on asker yükseltme maliyeti ne azaltıyor. Ee, kuşatmalar sırasında birliğinde yüzde on daha az erzak tüketiyor. Ben tabii ki burada kuşatmalar sırasında yönetilen yerleşkede yüzde on daha az garnizon erzak tüketimini diyorum. Ve birliğimde farklı yiyeceklere sahip olmamın bu moral bonusunu iki katına çıkartmasını istiyorum. Paralı askerler ve zorla çalıştırma var. Ee, paralı askerler, birliğindeki paralı askerler için yüzde yirmi beş daha az ücret ve yükseltme maliyeti. Yönetilen yerleşkede yüzde on daha fazla kent projesi. Zorla çalıştırma, birliğindeki tutsaklar standart askermiş gibi taşıma kapasitesi sağlar. Ve her üç tutsak başına yüzde bir inşaat hızı, tabii ki zorla çalıştırma. Aranikos'un atları mı, Aranikos'un katırları mı? Birliğindeki askerlere Aranikos'un atlarında birliğindeki askerlere yüzde on yük taşıma kapasitesi, binek alıp satırken yüzde yirmi ticaret yaptırımı. Aranikos'un katırlarında birliğindeki yük hayvanlarına yüzde yirmi daha fazla taşıma kapasitesi. Yük hayvanları alıp satarken yüzde yirmi ticaret yaptırımı. Ee, yük yaptırımı, yük hayvanlara diyoruz. Ee, binek var diğer kısımda. Ee, tabii ki ben burada birliğimdeki yük hayvanları diyorum. Diğeri arkadaşlar açamadığımız şu an için planlama uzmanı mı yoksa savaş sanatının erbabı mı? Planlama uzmanında birliğin bir kuşatma kampındayken yüzde kırk daha az erzak tüketimi, yönetilen yerleşkedeki süren gelen, süre gelen projelere yüzde yirmi daha fazla etkinlik, savaş sanatının erbabı birliğin kuşatma kampındayken yüzde yirmi beş daha az askeri, askeri ücreti, yönetilen yerleşkede kent halkının erzak tüketimine yüzde beş daha az etkiliyor. Ben burada şahsen yönetilen yerleşkedeki süre gelen projelere yüzde yirmi etkinlik derim.
Ve en sonunda sadakatin bedeli var. iki yüz ellinin üzerindeki her idarecilik puanı için birliğinde yüzde sıfır nokta beş erzak tüketimi, ücret ve savaşa bağlı moral kaybı. Yönetilen yerleşkede iki yüzün üzerindeki her beceri puanı için yüzde sıfır nokta beş vergi geliri olarak işaretlerim. <clears throat> Vekil puanlarımı bu şekilde yazdım arkadaşlar. Şimdi sıra geldik hekimliğe. Hekimlikte bakıyoruz. Koruyucu hekimlik ve kendi kendine iyileştirme. Koruyucu hekimlik artı beş can puanı. Her savaştan sonra kaybedilen can puanı yüzde otuz oranda geri kazanılır. Kendi kendine iyileştirme artı yüzde otuz iyileşme oranı, yüzde iki dövüş hareket hızı. İkisi de, hepsi de kişisel bunda. Ee, ben burada artı beş can diyorum ve her savaştan sonra kaybedilen can puanı yüzde otuz oranında geri kazanılır dedim. Triyaj çadırı var. Ayakta atlat. Triyaj çadırı sefer haritasına hareketsizken yüzde otuz iyileşme oranı. Yönetilen yerleşke kuşatma altındayken yüzde beş daha az erzak tüketir. Ayakta atlat. Sefer haritasında hareket halindeyken yüzde on beş iyileşme oranı. Her saldırıdan sonra artı on puan can puanı geri kazanma. Tabii ki ben burada ee, ne diyeyim? Yönetilen yerleşke kuşatma altındayken erzak tüketimi var. Burada valilik özelliğinden dolayı triyaj çadırı dedim. Doktorun yemini mi, kızaklar mı? Burada cerrah ve birlik liderliği var kızaklarda. Yaralılardan yüzde elli birlik hızı yaptırımı, daha az birlik yaptırımı hızı ve birlikteki bineklere artı on beş can puanı. Doktorun yemininde ise hekimlik becerilerin düşman kayıplarına da yansır ve muhtemel tutsak sayısını arttırır. Artı beş can puan demiş. Ee, evet, ben burada demek istediğim açıkçası tutsak sayımı arttırmak mı yoksa yaralıların yüzde elli birlik hız yaptırımını mı yapmak isterim? Ee, evet. Bineklerimin de canı artar bir kısımdan ve kızaklar diyorum. En iyi ilaç ve iyi konaklama. En iyi ilaç birlik morali yetmişin üzerinde olduğunda yüzde on beş iyileşme oranı. Birlik kentteyken eşraftan kırk yaşın üzerindeki herhangi biriyle artı bir ilişki. İyi konaklama yerleşkelerde dinlenirken yüzde yirmi iyileşme oranı. Birlik kentteyken her gün kırk yaşın üzerinde herhangi bir soyluyla artı bir ilişki. Ve birlik morali yetmişin üzerinde olduğunda artı yüzde on beş iyileşme oranı ki genelde bu yetmişin altına da düşmüyor. Kuşatma sıhhiyecisi mi, baytar mı? Kuşatma sıhhiyecisi, kuşatma bombardımanlarında askerlerine yüzde elli ölme yerine yaralanma ihtimali. Kuşatma bombardımanları sırasında alınan ölümcül yaraları yüzde otuz atlatma ihtimali. Baytar, topal bir atı iyileştirmek için günde yüzde otuz ihtimal. Savaşlarda ölen süvarilerin atlarının yüzde elli kurtarma ihtimali. Ben dediğim gibi kuşatma sıhhiyecisi. Taşra doktoru mu, temiz sokaklar mı? Taşra doktoru yönetilen yerleşkeye bağlı köylerde yüzde yirmi ocak artışı, köylerden beklerken yüzde yirmi birlik iyileşme oranı.
Temiz sokaklar, yönetilen yerleşkelerde günde artı bir yerleşke refahı, kentlerde belli, beklerken yüzde yirmi iyileşme oranı. Bizim refahımız artsın diyoruz ve temiz sokaklar dedim. Sağlık tavsiyesi mi, sapasağlam mı? Sağlık tavsiyesi klan lideri ve cerrahlıkla ilgili. Sapasağlam cerrah ve valilikle ilgili. Sağlık tavsiyesi üzerinde duruyorum. Bütün klan üyelerine yaşlılığa bağlı ölümden kurtulma ihtimali. Yaralı askerler savaşlarda morali düşürmez. Sapasağlam birlik envanterindeki her tür yiyecek için yüzde beş iyileşme oranı. Yönetilen yerleşkeye bağlı köylerde yüzde on hayvan üretim oranı. Hmm. Biz burada ne diyoruz? Tabii ki yüzde beş iyileşme oranı. Tabii ki sağlık tavsiyesi mi desek ki bilemedim şu an. Sapasağlam yüzde beş iyileşme oranı. Yaralı askerler savaşlarda moral düşürmez diyorum. Ya bu genelde seçtiğiniz, dediğim gibi tekrardan seçtiğimiz medeniyetlere göre değişkenlik gösteriyor özellikler. Özellikle e, ticarette gördük. Üretim kısmında. Yani örnek veriyorum, Vlandiyaları seçersiniz ya da Nordlardan seçersiniz. Onlarda daha fazla demir, gümüş, mücevher üretimi var. Tahıl üretimi, zeytin üretimi yok. E, Kuzalitlerden bakarsınız zeytin, tahıl üretimi fazla. Ona göre farklılık gösteriyor. Evet, temiz altyapı mı, halk hekimi mi? Temiz altyapı, yönetilen yerleşkedeki sivil projelerden artı bir refah bonusu, yönetilen yerleşkeye bağlı köylere, akınlardan sonra artı yüzde otuz toparlanma oranı, vali ve cerrah var halk hekimi, yönetilen yerleşkede günde artı bir sadakat, birinci ve ikinci seviye askerlere yüzde otuz ölümcül yaralama, yaralar atlatma ihtimali. Biz bu, tabii ki burada ee, vali vali temiz altyapı diyoruz. Öğrenme limiti, ölümü at, aldat ve kuvvet ilacı. Ölümü aldatta yaşlıktan ölmeyi bir kez atlat. Savaşta kendinden geçtiğinde yüzde elli ölme ihtimali. Kuvvet ilacı birliğindeki diğer kahramanlara artı can puanı, beş can puanı. Ölümü aldat diyelim. Savaş kurdu mu yoksa yardım eli mi? Savaş kurdu. Savaşın sonunda yaralı birimlere artı yirmi beş tecrübe. Yönetilen yerleşkede yüzde yirmi beş kuşatma zayiatı. Yardım eli birliğindeki her on asker için yüzde iki asker iyileşme oranı. Açlıktan yüzde elli refah kaybı var. Biz burada tabii ki e, savaş kurdu diyeceğiz. Daha sonra Sağlık Bakanı iki yüz ellinin üzerindeki her beceri puanı için askerlere artı bir can puanı.
Evet arkadaşlar, hekimini bu şekilde bitirdik ve sırada mühendisliğe geldik. Mühendislik dediğim gibi şehirlerdeki projelerin yaptırım hızları ve kuşatma silahlarıyla ilgili. İskeleler mi, burulmalı aletler mi? İskeleler menzilli olmayan kuşatma aletlerinin yüzde on inşa hızı, yüzde otuz kalkan dayanıklılık puanı. Burulmalı aletler menzilli kuşatma aletlerine yüzde on inşa hızı, kuşanılmış kundaklı yaylara artı üç hasar. Biz arkadaşlar burada menzilli kuşatma aletleri dememiz daha mantıklı. Neden? Çünkü şehir kuşatırken hani bir an önce e, silah, menzilli silahlar yapıp şehir duvarlarını yıkmaya çalışıyoruz. O yüzden zindan mimarı mı, kuşatma aletleri mi? Zindan mimarı bombardımanında menzilli kuşatma aletlerine yüzde yirmi beş vurma ihtimali. Yönetilen yerleşkelerdeki zindanlarda bulunan tutsaklara yüzde yirmi beş kaçma ihtimalini düşür. Kuşatma aletlerinde ise menzilli kuşatma aletlerine yüzde on dayanıklılık puanı. Yönetilen yerleşkedeki bir kuşatma başladığında yerleşkeye artı bir önceden inşa edilmiş mancınık. Artı bir önceden inşa edilmiş mancınık daha iyi ve yüzde on dayanıklılık puanı ekliyoruz. Marangozlar mı, askeri planlamacı mı? Marangozlar koçbaşları ve kuşatma kulelerini yüzde otuz üç dayanıklılık puanı daha fazla ekler. Yönetilen kentte projelere artı yüzde on iki inşa hızı. Askeri planlamacı kuşatma sırasında menzilli askerlerin mühimmatlarına yüzde elli artırış. Yönetilen kaledeki projelere yüzde yirmi beş inşa hızı. Hı, kalemiz daha fazla oluyor genelde. Kaleleri arttıracağız ve kuşatma sırasında menzilli askeri mühimmatlarına yüzde elli diyorum. Askeri planlamacı. Korkunç kuşatmacı mı, duvar yıkıcı mı? Korkunç kuşatmacı yönetilen yerleşkede kuşatma bombardımanları sırasında kuşatma aletlerine yüzde on isabet hassasiyeti. Formasyondaki askerlere yüzde beş daha fazla kundaklı yay hasarı. Duvar yıkıcı kuşatma bombardımanı sırasında surlara yüzde yirmi beş daha fazla hasar. Formasyondaki askerlere kalkanlara karşı yüzde on daha fazla hasar. Ben tabii ki burada duvar yıkıcı diyorum. Duvar yıktığım zaman içeri daha hızlı sızıyorum. Ustabaşı mı, kurtarıcı mı? Ustabaşı kuşatma bombardımanı sırasında yüzde on mangonel ve trebüşe isabet hassasiyeti. Yönetilen yerleşkede bir proje tamamlandığında artı yüz refah. Kurtarıcı kuşatma bombardımanı sırasında balistalara yüzde yirmi daha fazla isabet hassasiyeti.
Her milis için yüzde sıfır nokta bir kuşatma aleti yapma hızı artışı. Hmm. Kuşatma bombardımanı sırasında yüzde on mangonel ve trebüşe isabet hassasiyeti demiş. Yönetilen yerleşkede bir proje tamamında artı yüz refah. Aa. Kurtarıcı kuşatma bombardımanı sırasında balista yüzde yirmi isabet hassasiyeti. Ya ben burada proje tamamlandığında yüzde artı yüz refah artışı demek istiyorum ve mangonel ve trebüşe isabet hassasiyetini arttırmasını diyorum. Kuşatma mühendisi mi, taşçılar mı? Kuşatma mühendisi yönetilen yerleşkedeki savunma amaçlı kuşatma aletlerine yüzde otuz dayanıklılık puanı, kuşatma aletlerinin ateşli versiyonlarını inşa edebilir. Taşçılar yönetilen yerleşkede istihkamlara, su kemerlerine ve kışla projelerine yüzde otuz inşa hızı, kuşatma aletlerinin ateşli versiyonlarını iyi, iyice yapabilir. Ya biz tabii şehri güçlendirme amacındayız tabii ki. Burada taşçılar diyorum. Mazgallı siperler mi, kamp kurma mı? Mazgallı siperler kuşatma kampı kurduğunda önceden inşa edilmiş bir artı bir balista. Bu çok güzel. Yönetilen yerleşkede artı yüz maksimum tahıl ambar kapasitesi. Kamp kurma kuşatma sırasında yüzde elli ordu bütünlüğü kaybı. Hmm. Kuşatma bombardımanlarında yüzde yirmi daha az zayiat ihtimali. Ee, tabii ki biz de burada onu kamp kurma diyorum. Öğrenme limitinde devam ediyoruz hala. Çıraklık mı, mühendislik loncaları mı? Çıraklık, bir kuşatma aleti inşa edildiğinde askerlere artı beş tecrübe. Yönetilen yerleşkedeki her ayrı proje için artı bir, yüzde bir refah kazanımı. Mühendislik loncaları zanaatçı eşrafından asker alım yaparken artı bir kontenjan. Yönetilen yerleşkede yüzde yirmi beş sur dayanıklılık puanı. Tabii ki mühendislik loncaları. Geliştirilmiş araçlar mı? Metalurji mi? Geliştirilmiş araçlar yüzde yirmi kuşatma kamp hazırlığı hızı. Formasyondaki askerlere yüzde beş yakın dövüş hasarı. E, metalurji yağmalanan eşyalardaki olumsuz nitelikleri yüzde otuz kaldırma ihtimali. Formasyondaki askerlerin kuşanmış bütün zırh parçalarına artı beş koruma. Ben burada daha fazla bir dövüş hasarını istiyorum ve yüzde yirmi kuşatma kampı hazırlığı hızı. Bunu seçerim. E, mimari görevler mi yoksa tıkır tıkır mı? Mimari görevler kuşatma bombardımanında mangonellere ve trebüşelere yüzde yirmi beş doldurma hızı. Yönetilen yerleşkede süre gelen projeler için günde artı yirmi altın. Tıkır tıkır kuşatma bombardımanında balistalara yüzde yirmi beş doldurma hızı. Yönetilen yerleşkede projeleri hızlandırma yüzde yirmi etki. Tabii ki ben burada tıkır tıkırı seçiyorum. Usta işi iki yüzün üzerindeki her mühendislik beceri puanı için kuşatma bombardımanlarına, kuşatma aletlerine yüzde bir hasar. Evet arkadaşlar. Bu becerilerle ilgili son videomdu.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve yorum yapmayı, ayrıca beğeni atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.